Selamlar, selamlar ve selamlar. Bugün Euro 2020 Kupa Amerika 2021'e karşı FIFA 21'de bakalım hangi taraf daha üstün olacak. Şimdi kadroları ayarlarken tamamen Kupa Amerika 21'de oynayacak futbolcular ve Euro 2020'de oynayacak futbolcuları baz aldım. Bazı önemli futbolcular bu turnuvalara katılmadığı için dolayısıyla ben de onları bu kadrolara eklemedim. Örnek Van Dijk mesela Euro 2020 kadrosunda yok. Bizde de yok. Bunu şimdiden belirteyim. Kupa Amerika karmasını Santos'a yerleştirdim. Genellikle zaten Brezilyalı ve Arjantinli oyunculardan karma bir 11 ile çıkacaklar muhtemelen. Çünkü en yetenekli futbolcular orada. Şöyle bütün kadroyu sırayla göstereyim sizlere. Muslera'sından tutun Firmino'suna, Messi'sine, Neymar'ına herkes burada. Ayrıca diziliş olarak iki tarafa da 4-2-3-1 genişi ekledim. Taktikte ikisi de 5 dengeli defans, 6 dengeli hücum oynayacaklar. Aynı sistem, aynı taktik ve dizilişte şöyle bir değişiklik yaptım. Normalde 4-2-3-1 genişte sağ orta saha ve sol orta saha var. İki taraf için de sağ kanat ve sol kanat daha uygundu. Dizilişi ona göre şekillendirdim. Gelelim Euro 2020 karmasına. İşte bu takım görüntüde. Ronaldo'dan Mbappe'ye, Sterling'den Kevin De Bruyne. Müthiş bir kadro. Bura bütün kadroya baktığımızda daha yetenekli. Onu söyleyeyim. Ama ilk 11 bazında, yani oynayacaklar bazında başa baş dengeli bir eşleşme olduğunu düşünüyorum. Kupa Amerika ve Euro 2020 karmaları arasında. Tabii kazanan kim olur? Ben merakla bekliyorum. Formatımız şöyle, daha öncesinde yaptık bunu. İki takımı öncesinde kariyer moduna koyacağız. Aynı lige ve bir sezonluk simülasyonlarını yapacağız. Sonrasında iki takımı karşılaştıracağız. Bakacağız ki hangi takım daha ağır basmış turnuvalarda. Ve en sona geldiğimizde de iki takım bir tane maç yapacak. Karşılıklı olarak tek maç usulü. O maçın kazananıyla birlikte günün kazananını birlikte belirleyeceğiz diyorum. Şunu da şimdiden söylemek istiyorum. Umarım milli takımımız bu turnuvada en iyisini başarır. Şimdiden onlara yürekten başarılar diliyorum. Dualarımız onlarla. Bugün bir farklılık yapalım istedim. Koyacağımız lig Türkiye Süper Ligi olacak. Santos da burada, Chelsea de burada. İki tarafın önce ligde, sonra kupada, sonra da Şampiyonlar Ligi'ndeki yarışını birlikte izleyeceğiz. İki takımı Şampiyonlar Ligi'ne de aldık. Santos F grubunda, Chelsea de E grubunda olacak. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde bu ikisinden biri şampiyon olabilecek mi? İşte kariyer modundayız. Chelsea, alt tarafta da Santos görüntüde. Süper Ligi kim kazanacak? Ben onu merak ediyorum. Sonrasında kupa, sonrasında da Şampiyonlar Ligi sırayla bakacağız. Bir sezonluk simülasyonumuzu yapıyoruz ve durumları inceliyoruz. Tam burada şunu söylemeliyim. Bence kazanan taraf Euro tarafı olacak. Yani Avrupa tarafı olacak. Yani kadro genişliği bakımından çok yeterliler. Ama belli de olmaz. Sizin de yorumlarınızı, görüşlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Sezon sonuna geldik. Süper Lig'deyiz. Heyecan dolu. Ben bakmadım şu ana kadar. Bakmamak için direndim. Bakalım kim kazandı Süper Lig'i. Biz 11. olmuşuz. 49 puanla, hiç bakmadık da. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe 8-7-6 diye sıralanmış. 1-2 mi bitirdiler? Evet, 1-2'ler. Ama 1 kim? Chelsea 100 puan, Santos 102 puan, namağlup şampiyon oldular. 69 avaraj Santos'ta. İnanılmaz gol atıp en az gol yiyen takım olmuşlar. Bir tek şeyi gördüydüm. Simülasyon yaparken Santos'tan bir beraberliği Karagümrük kopardı son haftalara doğru. Ama bu muazzam bir başarı. Acaba Chelsea kimlere kaybetti ki ligde? Çok ilginç. Santos burada 1-0 yaptı bence gönlümüzde. Türkiye Kupası'na geçiyoruz. Birinci turdan başlayacağız. Kendi takımımız burada elendi, Karagümrük. Son 16'da Santos 7-2 Fenerbahçe'yi dağıtmışlar. Chelsea 5-1 Konyaspor'u geçiyor. Çeyrek. Santos 5-2, Chelsea 5-2. Yola devam. Yarı final. Santos Chelsea'yi 4-3 eledi. Şampiyon da Santos oluyor. Uf. Ben ne dersem tersi çıkacak. Her seferinde böyle oluyor. Euro 2020 kazanır dedim ya. Santos götürdü. Kupa Amerika 2'de 2 yaptı. Tabi Şampiyonlar Ligi bence daha önemli ama bilemiyorum. Gruplara geldik Şampiyonlar Ligi'nde. Yine bakmadım. Zoraki yine engelledim kendimi. Hemen bakıyoruz. Chelsea çok zorlanmış. 11 puan ve ikincilik. Santos 11 puan ve birincilik. İkisi de 11 puan toplamış ve Santos da çok zor çıkmış. Kulüp Brugge nasıl 10 puan aldı grupta? Milleti dağıtmış ha. İlk maçta Kulüp Brugge Santos'u 1-0 yenmiş. Sahada gösteriyor şu an. Chelsea de Sevilla'ya yenilmiş. Uf, neler olmuş neler. Son 16. Santos elendi. Chelsea elendi. Santos 5-1 Real Madrid'e yeniliyor. Chelsea ise deplasman golüyle Bayern'e kaybetti. İnanılmaz kötüler ya. Şampiyon Manchester United oldu. İkisi de kazanamadı. Abi Manchester United'dan da o kadar oyuncu aldık. <laughs> Adamlar yine gitti şampiyon oldu. Çok tuhaf. Ben birisinin şampiyon olacağını düşünüyordum. Bu olmadı. Gelelim gol krallıklarına. Süper Lig'de gol kralı Luis Suarez. Ronaldo ve Fernandes 2. Neymar da 4. olmuş. Giuliano araya fırtlamış 5. olarak. Asist krallığına bakıyoruz. Bruno Fernandes 12. Giuliano ne yapmaya çalışıyorsun? Burada da 2. olmuş. Gomez, Messi, Neymar 3. Hepsi 3. İnanılmaz bir yarış ya. Gol yenmeyen maç sayısında Neuer 1, Ederson 2. 20'ye 19 çok yakınlar. Bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım var mı oyuncular. Neuer mesela 5. olmuş gol yenmeyen maç sayısında. Ederson da 5. olmuş. Hatta ikisi de 4. olmuş. Eşitler.
Asist sayısı Fortunis Olympiakos'tan 1. Ronaldo 3. 4 asistle. Gomez de 14. olmuş Santos'tan. Gelelim gol krallığına, 6-7 Chelsea. Santos Neymar varmış 16. Baya gerideler. Bir de Süper Lig bazında kimler oynamış takımda, kimler ne yapmış ona bakalım. En iyi ortalama puana sahip oyuncusu Mario Fernandes. <laughs> Tek maça çıkmış adam 8'le oynamış. Bruno Fernandes 79, Ronaldo 78, müthişler. Ligde ikisi de 26'şer gol atmış. Şöyle bütün tabloyu gösteriyorum sizlere. Takım Burak kaç oynamış? Burak hiç maça çıkmamış. Hakan Çalhanoğlu'nu da hiç oynatmamışlar ligde. Ayıp etmişsiniz. 2 tane maça çıkarsaydınız 4 tane yenilginiz var zaten. Gelelim Santos'a, yani Kupa Amerika'ya. Luis Suarez 27, Neymar 24, Gomez 21, Messi 4 tane atmış gol. 8 asisti var. Çok düşük bir performans bence Lionel Messi'den. Abi böylesine mükemmel bir starın, süperstarın FIFA'da simülasyonlarda neden bu kadar kötü olduğunu ben anlayamıyorum. Mesela Neymar 24 tane atıyor sol kanattan. Messi'nin de bir o kadar atması gerekiyor sağ kanatta. Şöyle diğer isimlere de bakalım. Kalecileri ne yapmış? Bütün maçlara Ederson çıkmış. Alisson'a forma şansı gelmemiş. Diğer bütün kalecilere şans gelmemiş daha doğrusu. Ve işte iki takım görüntüde. Chelsea Santos tek maç usulü. Formalar şöyle olsa aslında daha güzel gibi duruyor. 5 dakika üzerinden efsanevi de zaten klasik maç yapılınca maksimum efsanevi verilebiliyor. Rekabetçi mod açık. Tarafsız sahaya alıyoruz maçı tabii ki de. Olimpiyat stadyumunda yapılsın diyorum. Ve gidelim bakalım kazanan kim olacak. İşte gördüğünüz şu gamepad'i, kolu bırakıyorum. Ben sadece izleyeceğim sizin gibi. Ronaldo'yla maç başladı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Ronaldo. Ronaldo. Mbappe. Kylian Mbappe 1-0. Avrupa karması, Euro 2020 karması golünü attı. Kylian Mbappe pozunu da veriyor. Ben buradayım diyor. Ligde kaybetsek de, kupada kaybetsek de tek maçta hiç belli olmaz diyor işler. Kaleci ortaya kadar açıldı bir an. Messi, Gomez. Hala top Gomez'de. Fabinho, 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 Suarez offside yok dedi, 1-1. Offside yok dedi hakem. Luis Suarez. Böyle VS'lerde hep sahneye çıkan adam Luis Suarez. Çok güzel pas geldi bu arada Fabinho'dan. Bekledi bekledi. Doğru anı buldu. İşte ilk yarının istatistikleri, iki tarafında tek şutu vardı, o da gol oldu. Dakika 56 oldu. Kimi? Ronaldo müthiş pas. Kevin De Bruyne.
İkinci şut, ikinci gol. Euro 2020 karması Kevin De Bruyne öne geçmesini bildi. Çok güzel ataktı. Onu söyleyeyim. Şu ana kadar inanılmaz topla oynuyor iki tarafta. Boş boş topla oynadıkları için de muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nde kaybettiler. Kimi? Müthiş bir pas. Ronaldo aldı. Ronaldo çekti. Pas Kevin De Bruyne. Ronaldo'nun önünde kaldı. Ronaldo. Kevin De Bruyne. O nasıl pas? <laughs> N'Golo Kante. Baktı arkadaşlarına. Şimdi Ronaldo. Kevin De Bruyne harika oynadı. Mbappe üçledi. Kylian Mbappe yakaladıklarını atıyorlar. Şu ana kadar 4 şut var. 4'ü de gol oldu. Yok böyle bir maç. Demek ki daha fazla pozisyon yakalayabilseler çok fazla gol atacaklar da. Şu ana kadar bu kadar oldu. Cuadrado, Lionel Messi. Bugünü yoklarından adeta Messi. Agüero, Casemiro, Suarez, Agüero. Olmadı. Son dakikalarda pozisyon yakalayabilirdi Kupa Amerika. Ama başaramıyor. Chelsea 3, Santos 1, yani Euro 2020 tek maçı kazanan taraf oldu. İşte görüntüde maç bilgileri. %35 topa sahipti sadece Chelsea ama o %35 topa sahip olmayla 3 kez gittiler, 3 golü buldular. Santos ise bir şut, bir gol. Başka da zaten şut olmadı maçta. Çok ilginç bir maç izledik. Kazananı size bırakıyorum. Euro 2020 mi yoksa Kupa Amerika mı sizce kazanmıştır bugünü? Bence çok başa baş kıyasıya bir rekabet oldu. Onu da söylemek lazım. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Can I take you there? Can I take you there? Can I take you there?